Yıllar geçse de değişmeyen alışkanlıklar vardır. Unutulmayan mekanlar, kokusu burnunuzda tüter, lezzeti damağınızda, ortamdaki müzik kulağınızda. Uşak'ta lezzeti, hizmet kalitesi ve menüsüne eklenen yeni tatlarıyla bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana tiryakisi olduğunuz bir mekan var. Gülçin, kaynağı belli helal kesim ürünler, yerli organik mahsuller, ateşte buluşan lezzetler, olmazsa olmaz çorbalar, yemeğin üzerinde mükemmel tatlılar. Gülçin yirmi sekiz yıldır güler yüzlü çalışanlarıyla bu lezzet sofrasını her gün sizin için yeniden kuruyor. İster evinizde, ister eviniz gibi hissettiğiniz restoranımızda. Aynı yerinde otoparkı, çocuk oyun ortamı ve enfes lezzetleriyle sizleri bekliyor. Telefon sıfır iki yüz yetmiş altı iki yüz on beş otuz dokuz elli yedi. Gülçin Pide. Pideden daha fazlası.